Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uncharted dörde devam ediyoruz.
Buraya çekmek. Sonra da her şeylerini ellerinden almak.
Ee, sonuçta korsanlarla uğraşıyor.
En son burada kalmıştık.
Eh, bu çok şeytani. Korsanlar için bile.
yirmi ikinci bölümde sizlerleyiz bu arada. İki bölüm oldu yani bayağı az.
Kapı kıpırdamıyor. Tırmanıp geçmemiz lazım.
Abi çocuk nereden gideceğiz?
Odie Mecum Eris in Paradiso.
Şu taraftan değil o. Tamam gördüm.
Bir saniye yardımın lazım.
O şeyler pek sağlam gözükmüyor.
Değiller, dikkatli ol. Affedersin. Gel. İyi misin?
Evet.
Ay. Avery'nin mahallesine hoş geldiniz.
Güzel bir yermiş. Tabii mimari sorunları ve su sarfiyatını umursamazsan.
Evet, kanalizasyon sorunu oldu aşikar.
Tam aşırı bakım gereken bir kelepir. <laughs> Pekala, bakalım. Görünüşe göre biri barajı patlatmış ve tüm mekanı su basmış.
Biliyor musun, unutmuşum. Bu işte iyi olduğunu.
Sence bunlardan hangisi Avery'ninki?
Ee, ben bütün paramı şuna yatırıyorum. Hala sağlam duruyor.
Aa, sen de hiç fena değilsin.
Evet, ne bileyim, biraz çalıştım. Birkaç kitap falan okudum.
Aa, hayır olamaz.
Ne? Ne? Ne?
Ön kapıda.
Sam.
Hala hayatta.
Evet, şimdilik. Hadi. Tamam. Shoreline için gözün açık olsun.
Evet.
Hadi bakalım.
Hmm.
İyi misin?
Evet.
Buradan kafana dikkat et. Ejderha. Christopher Condent'ın evindeyiz.
Oğlum niye geri geldim ben?
Nate. Bu tarafa. Nate, buradan gitmeye ne dersin?
Siktir. Şunay. Elena. Eğil.
Gördüm onları.
Kaç tane var lan dur.
Devriye dört çarpı dördü getirme. Drake muhtemelen hala ortalıkta. Burayı sıkıca denetleyin. Gelirlerse hazır olmalıyız.
Şehir devriyesinden bile daha hazır. Ne dedin? Ha, yok yok.
Kıpırdama. Bayan görmüş olamam. Temiz.
O tarafta kıpırdanma var. Ne? O da neydi? Ortalık temiz.
Çok fazla var lan.
O tarafta kıpırdanma var.
Hepsi bu tarafta.
Bulduk onları. Suyun içinde.
Hareket var mı? Bak bir haber gitmedi.
Bu taraf temiz. Hadi beyler, onu deliğinden çıkartalım. Elbette ahbap. Adam burada. Burada olduğuna eminim.
Sola dikkat.
Çok fazla var lan.
Çık dışarı.
Hemen.
O da ne?
Bekle. Bir şeye rastlamadım.
Birisi onu feci aklamış.
Ne buldun? Etraf temiz. O tarafı kontrol et.
Orada olduğunu biliyoruz.
Burası bende. Peki, tamam.
Lan siktir.
Kahretsin. Kahretsin, hala civarda olmalılar.
Hedefler kaçtı.
Bölgeyi arayın.
Oğlum herkes var ya boynunu kıra kıra. Usta işi oldu amına. Kaç tane adam var lan? Boşa gitmiyordum ama.
Bakayım. Güçlü combo.
El bombası! Ah, sıçtı! Burada biri var!
Dağılın. Her karışı yoklayın.
Kaç adam var oğlum bu ya?
Ondan eser yok. Bir şey var mı?
Burası da temiz.
O tarafı kontrol et.
<laughs> Elena ne yapacağız kızım?
Ben burayı arayacağım.
Tamamdır.
Gel ya buraya gel.
Kahretsin, pompalı.
Sıkıntı işte biraz. Çok sıkıntı kızım da. Çocuk.
Konuşarak halledebiliriz bence.
Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay.
Bir şekilde kurtulmayı başardım.
Tamam, bu lavuğu da atlattık abi. Dönüşsün. Çatı hemen şimdi çatı.
Burası temiz. Sen?
Etraf temiz.
Ben bölgeye bakıyorum.
Pekala.
İzini sürün. Bu yeterince kolay bir iş.
Tanrım! Aramaya devam.
Tanrım, bu kadar galiba. İyi misin?
Oğlum var ya muazzam temizledim amına koyayım.
Evet. Devam edelim.
Gram zorlanmadım. İlk daha bu kadar tertemiz. İçinden geçtim ortalığın ya. Bombayla üç kill aldım ama. Uy. Söylüyor mu? Tamam, çrang diye böyle.
Bu mağara bir yol olabilir.
Evet, bakmaya değer.
Helal olsun lan sana. Karım benim. İşte benim karım.
Ah kahretsin. Buraya kaç adam getirdin Nadine?
Kadının koca bir ordusu var. Bu benim değil mi?
Eh, umarım hayır. Sam'in iyiliği için. Ah, iyi geldi. Tek çıkış yolu yukarısı. Ama kaldırsan da yetişemezsin.
Ne? Orada kutular ve erzak görüyorum.
Aşağı dikkat et. Kahretsin. Hadi. Bana gel hadi. Önden buyur.
Aa, ne kadar tatlı. Beni yem olarak kullanıyorsun.
Hayır. Centilmenlik yapmaya çalışıyordum.
<laughs> Sadece şaka yapıyorum.
Evet, zaten halimiz şaka gibi. Sağ ol.
Hey!
Tutun! Hayır, hayır. Atla! Heh.
Oh.
O kadar da kötü değildi. İyi misin?
Evet. İyiyim. Sen?
Ee, yine ıslandım. Yoruldum, yaralandım. Biraz acıktım. Yemek iyi olurdu. <laughs> Onun dışında iyiyim.
Evet. Oh. Tamam. Hadi devam edelim.
Hadi şu evden geçmeyi deneyelim.
Tamam. Hemen arkandayım.
Muazzam durmuşlar ama.
Koloniciler yüzünden
Tamam.
su altında kalmış.
Gerekçeleri vardı orası kesin.
Ama sence onlar değil miydi?
Bir tanesi hariç buradaki her evin su altında kalması garip doğrusu.
Avery'nin.
Aynen.
Kadın çeker misin?
Çok güzel. Aa, bu ne?
Okuma siktir boş ver ya. Kadar da.
Tanrım. Sineklerin tanrısı sanki.
İyi mi ama?
Ne yapacağız lan? Aslında burada şey var lan. Hazine buldum ha. Çat çat. Şimdi ne yapacağız şimdi? Nereye gideceğiz? Ne yapacağız? Gelin lan burada. Ha. Ha.
Az kaldı.
Evet. Umarım çok geç kalmamışızdır. Bu toplar sanki elden geçirilmiş gibiler.
Evet, savunma amaçlı geliştirilmiş. Sanırım birbirleriyle savaşmayı beklemiyorlarmış.
Öyle galiba. Ha, su olayı iyiymiş. Yine yüzme vakti geldi. Hop hop. Diyormuş.
Hey, o taraftan. Tabii.
Hmm, burası çok yüksek. Aha, bu çok güçlü. Karşı tarafa giden başka bir yol bulmalıyız.
Bekle. Ulaşman için yükleneceğim.
Harika, sağ ol. Tamam.
Rica ederim.
Teşekkürler. Çok iyi dengeliyorsun. Ha, yani e,
Sorun yok. Bunu iltifat olarak almayı tercih edeceğim.
iltifattı zaten. Birazcık su yuttum. Ah, kaçırdım.
İlkinde başarılı olmuyorsan pes etme.
Tamam, bir daha deneyelim. Başardım. Sana bir yol bulacağım. Yüzey sert. Bunu tek başıma başaramam.
Tamam.
Bu işimi görür. Pekala, geri çekil. Al bakalım.
Tamam, harika.
Hadi şunu kaldıralım.
Evet.
Oldu. Hey, Thomas Tew'un nişanı.
Demek onun evindeyiz.
İkinci komutan hiyerarşide yükseliyor.
Hasti.
Aman tanrım.
Oha. Kaç dakika olmuş lan? beş dakika. Arkadaşlar ee, buradan devam edeceğiz. Benim için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.